Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle insanın iradesi ve kader konusunu işleyeceğiz. Bu başlığımızda akıl, irade, sorumluluk, e, irade çeşitlerine, insanın özelliklerine, akıl, irade, sorumlulukla ilgili Kur'an-ı Kerim'den ayet örneklerine ve toplumda oluşmuş kaderle ilgili yanlış söylemleri öğreneceğiz arkadaşlar. E, ve e, kavramlarımızla başlayalım o zaman. Akıl, İnsanın iyi ve kötüyü ayırt etme gücüne. Biz buna akıl diyoruz. Ee, irade, iyi ve kötüden birini tercih etmek. İyi de kötüyü de ter- ikisinden birisini sen tercih edebilirsin. Doğruyu veya yanlışı tercih edebilirsin. Ve akıl ve irade sonucunda ise sorumluluk ortaya çıkıyor. Bu sorumluluk kavramı ise kararların sonucunu üstlenmek anlamına gelmektedir arkadaşlar. E burada akla da değinecek olursak biraz hani değinelim detaylı olarak. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür. Mesela insanı diğer canlılardan ayırt eden en temel iki özellik akıl ve iradedir. İnsan aklı sayesinde düşünür, araştırır, hayatı kolaylaştırmak için çalışır, bir şeyler üretmek için her gün uğraşıyor. Her gün sabah erkenden kalkıp işe gidiyorlar. Hani gidiyor insanlar. Bu insanın aklı sayesinde, kendi tercihleri sayesinde. Mesela bilimsel ve teknolojik alanda icatlar ortaya koyuyorlar insanlar. İnsan aklını kullanarak seçimlerde bulunuyor. İyiyi de kendi seçim seçiyor, kötüyü de kendisi seçiyor. Ama bu aklı sayesinde. Bu iyi mi kötü mü diye önce bir düşünür. Ha, kötü olduğunu bile bile yine kendisi tercih edebilir tabii ki. Ama iyi ve kötüyü kendisi ayırt edebilmesi aklı sayesinde olur. Ve bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de aklın önemine vurgu yapan birçok ayetimiz var. Ve ileride e, örneğini vereceğiz sizinle. Bir tanesi e, hiç akletmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız diye bu şekilde vurgu yapar. E, ve şöyle bir notumuz da var. Aklı olmayan insan dinden sorumlu değildir. Aklı olmayan insan, aklı olmayan dinden sorumlu değildir. Yani akıl sağlığı olan bazı insanlar var toplumumuzda. Ha, dışlanmayacak tabii ki, tedavi olması için e, belli aşamalardan geçiyor. Ama dini anlamda herhangi bir yükümlülükleri yok. İradeyi ilerleyen sayfalarımızda ele alacağım. E, çünkü çeşitleri var arkadaşlar. Sorumluluk konusuna e, geldiğimizde e, mesela yaptıklarımızın, tercihlerimizin sonucunda e, ortaya çıkan fiili üstlenmemiz gerekiyor. Hani İyiyse de kötüyse de bunu ben yaptım dememiz gerekiyor. Bu sorumlulukla alakalı bir şey. Ee, e, örnek verecek olursak şu an e, herkesin bildiği üzere kovid on dokuz için e, sokağa çıktığımızda maske takmamız gerekiyor. E, ve maskeni tak ama takmadın, e, Covid hastası e, oldun diyelim. Bunun sorumlusu e, biz değiliz. Sen sorumluluğunu yapmadığın için sonucunda kendin hasta oldun. Hani orada kalabalığa karıştın diyelim. E, o zaman hani bunun sorumluluğunu sen üstleneceksin. Etrafında bir suçlu aramana gerek yok. E, yaptıklarımızın karşılığını da ahirette alacağımızı da bilelim. Burada sorumluluk dediğimiz iyisi ise kötüsüyle e, bunun karşılığını ahirette alacağımızı bilelim arkadaşlar. E, şimdi diğer konumuza geçelim. E, demiştim size insanın özellikleri konusuna. İnsan diğer canlılardan farklı demiştim. Allah insanı en mükemmel şekilde yarattığına vurgu yapmaktadır ayette. Ve insanın en temel iki özelliği var. Diğer canlılardan ayırt eden akıl ve irade sahibi olması. Bunu hiçbir şekilde unutmayalım arkadaşlar. Akıl ve irade sahibi olması eylemlerinden, fiillerinden yani sorumludur diyor. Hani e, bir bitkiyle benim yaşamım aynı olmadığı için, içindeki yaptıklarımız e, aynı olmadığı için e, ya eylemlerimden sorumluyum. Örneğin ders çalışmazsam sınavı kazanamayacağımdır. E, bunun sorumlusu ben e, kendimim yine. Hani ben çalışmadım, yapamadım. Hani sorumlu yani sonunda olacağı şeyleri üstlenmem gerekiyor. E, düşünme yeteneği verilmiştir. Hani insan düşünerek hareket eder. Düşünmeden hani e, hareket ettiğinde e, karşı yani sonucu kötü oluyor. Kötüyle bitiyor. Vahiy ile doğru yol gösterilmiştir insana. Vahiy ile doğru yol gösterilmiştir. Burada ne demek istiyor? Ee, Allah insana hani iyiyi bulabilsin, doğruyu bulabilsin diye e, vahiy göndermiştir. Ve vahiy ile muhatap olan insandır arkadaşlar. Özgür bir varlıktır. Evet, biz e, hani e, irademizde, aklımızda hani özgür olduğumuzu bunu biliyoruz. O yüzden özgür bir varlık insan arkadaşlar. İnsanın böyle kısaca özelliklerine değinmiş olduk. E, şimdi irade konusuna gelelim. İrade insanın e, kelime anlamını burada verelim size. E, insanın tercih etmesiydi. İyi kötüden birini tercih etmesi. İrade dilemek, tercih etmek, karar vermek. En çok kullanılan anlamı ise tercih etmek anlamı. E, iradeyi biz iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. E, bir Allah'ın iradesi olan külli irade, Allah'ın iradesi olan külli irade e, ve diğeri e, bizlerin olan, insanların olan iradesi cüz'i irade.
Ee, Allah'ın dilemesi demek külli irade ve sınırsızdır. Hani özelliklerini bilecek olursak Allah'ın iradesi e, dilemesi ve seçmesi anlamına gelir. Mutlak, yani tek güç sahibi, tek dileyen, hani istediği her şeyin olabilmesi ve sınırsız. Ee, Allah ol deyince oluverir ayeti aklımıza gelsin hemen burada da. Ol deyince oluverir ayeti. Ee, çünkü ne dilerse oluyor. Sınırsız. Allah'ın ayet, e, Allah'ın iradesi. Ol deyince oluverir ayeti. E, cüz-i iradeye geldiğimizde de cüz zaten bir parça anlamına gelir. Cüz, parça. Allah'ın iradesinin içerisinde bir parça olarak e, insan iradesi vardır. Yani ne, ne demek bu? İnsanın tercih etmek kabiliyeti ve bunun bir özelliği var. Bizim irademiz Allah'ın iradesi gibi sınırlı mı? Her dediğimiz, her istediğimiz şey e, oluyor mu? Ol deyince oluveriyor mu? Hayır. İnsanın iradesi sınırlıdır. Sınırlıdır. Hani bunu kesinlikle unutmayın. Allah'ınki, Allah'ın iradesi sınırsız. Ne dilerse o olur. Ama e, benim iradem, insan iradesi, cüz'i irade sınırlıdır arkadaşlar. Şimdi diğer e, akıl, irade ve sorumlulukla ilgili ayet örnekleri verecektim, vereceğiz size. E, burada hangi ayetler akılla alakalı, hangisi iradeyle alakalı, hangisi sorumlulukla ilgili, bunları sizinle paylaşalım arkadaşlar. E, birinci ayetimiz e, aklınızı kullanmıyor musunuz? Apaçık zaten hani neye vurgu yaptı. İkinci ayetimiz hiç düşünmüyor musunuz? Burada bu iki ayetimiz konusu akla vurgu yapıyor. İnsana düşünmesini sağlıyor. Düşünmeden hareket etmememiz gerektiğini vurgulamakta. Üçüncü ayetimiz yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Hani ben demiştim size, hani insan yaptıklarının karşılığını ahirette alacak diye. Hani bunu ben yapmadım diye e, kenara çekilemeyiz tabii ki. Bunun bir e, sorumluluğu vardı. Yapıyorsan sorumluluğunu da üstlenmen gerekiyor. Ee, hani sen başarısız olduğunu üstlenmen gerekiyor çalışmadıysan. Bir başkasına suç atmana gerek yok. Ee, bu yüzden e, bu da sorumlulukla alakalı ayetimiz. E, şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Bak, iyiyi de kötüyü de kendisi tercih etsin diyor. Tercih etmek anlamına gelen kavramımız bizim iradeydi. İnsanın iradesine biz ne ad, ne ad veriyorduk? Cüz'i İrade adı veriyorduk. İnsanla alakalı diyor. Ee, insan ister şükredici olsun, ister de nankör olsun. İyi de kendisi seçebilir, kötüyü de, doğruyu da, yanlışı da kendisi seçebilir. Ee, diğer ayetimiz hiç kimse başkasının günahına yüklenmez. Hiç kimse başkasının günahına yüklenmez derken burada vurgu yaptığı konumuz yine sorumluluk. Sorumlulukla ilgili ayetimiz arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim sizinle örnek bir soru çözümü yapalım. Yukarıdaki paragrafta öne çıkan kavramlar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani paragrafta hangi kavramlara hangi kavramlara vurgu yaptığını soruyor bize. Hakan bilgisayarda oyun oynarken ezan okunmaya başlamış. Birden Allah'ın kendine olan nimetini hatırlayan Hakan, bu oyunu oynadığım ellerim, gözlerim, aldığım her nefes Allah'ın. Haydi teşekkür zamanı deyip bilgisayarın başından kalkar ve en yüce huzura çıkmak üzere camiye gider. Hani şimdi burada hangi kavramlara değinildiğini soruyor bize. Şimdi burada bakalım. Ee, ilk başta ezan okunmaya başladığını e, hatırlıyor bakın. Kendisi Allah'ın kendine olan nimetini hatırlıyor. Nasıl düşünüyor? Bakın burada arkadaşlar düşünmek. E, düşünmek. Hak, bu oyun oynadığım ellerim, gözlerim, aldığım her nefes Allah'ın olduğunu farkına varıyor. Çünkü düşünerek hareket ediyor, hatırlıyor. Haydi teşekkür zaman deyip bilgisayarın başından kalkar. Bakın kalkmaya da bilirdi. Teşekkür zamanı deyip bilgisayarın başından kalkmaya da bilirdi. Ve camiye gitmesi. Gitmeye de bilirdi. Burada bir tercih etme var. Tercih etme. Ee, yani burada irade var. Şimdi şıklarımıza bakalım. Emek ve rızık, akıl ve irade, ecel ve ömür, sağlık ve hastalık var. E, birinci de düşünmek. E, insanın düşünmesi hangi kavramla alakalıydı? Akıl. E, şimdi insanın tercih etmesi de irade diye bulduk. O zaman hangi şıkkımız doğru? Ceyhan şıkkımız doğru arkadaşlar. Burası da akıl ve irade olacak. Emek ve rızık dediğimizde Allah'ın insanların e, insanların e, beslenmesi için verdiği nimetler diyelim. E, insanın çabası. E, ecel dediğimizde insanın ömrünün son bulması, son bulması. Ömür ise belli bir e, yaşam süresi. Akıl ve irade cevabımız söyledik zaten. Sağlık ve hastalık. E, bu sağlık ve hastalık insan e, tedbirlerini aldığı sürece sağlıklı sağlıklı olur. Yani güzel beslendiğinde. Ama dikkat etmediği zaman hasta olabilir tabii ki. Ama cevabımız Ceyhan arkadaşlar, insanın düşünmesi ve tercih etmesi.
Akıl ve irade oluyor. Şimdi bizim toplumumuzda bazı yanlış söylemler var kaderle alakalı. Ee, tabii hepsi olumsuz olduğu için ben bunu simsiyah yazdım. Ee, olumsuz olduğunu siz anlayın diye. Ee, tabii ki bunların hiçbirisi bizim topluma göre doğru olan bir şey değil. Ama kalıplaşmış. Bu inancımızı değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yanlış kavramlar, söylemler bunlar. Kader mahkumu, çekeceğim varmış, başa gelen çekilir, elimden bir şey gelmez, alın yazım buymuş, kara bahtım, kör talim diyerek insanlar böyle kendilerini hani teselli ettiklerini e, evet diyor, alın yazım buymuş, hani tamam diyor. Direkt pes etmek gibi bir şey oluyor. Hayır, sen ne kadar çaba gösterirsen senin kaderin çabana bağlıdır. E, bu çok önemli. Bu notumuzu hiç unutmayalım. Bunu buna dikkat edin. Yani bunlar doğru değil. Kocaman çarpı attım zaten. Allah herkesin kaderini kendi çabasına bağlı kılmıştır. Bu çok önemli. Kendi çabamız bakın. Çaba göstermedik, takdir Allah'tan dememiz e, olmaz. Önce bir sen ne kadar çaba gösteriyorsun. Ha, elinden artık hiçbir şey gelmedi mi? Tamam o zaman. Hani o zaman takdir Allah'tan dersin. Ama burası yok. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi sizlerle soru çözümü yapalım birkaç tane konumuzla alakalı. İnsan iradesi ve kaderle ilgili. Verilen ayet aşağıdaki hangi başlıkla ilişkilidir diyor. Ee, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Az önce sizinle örnek ayetler üzerinde e, örnek ayetler vermiştim size. Ee, Fatır Suresi on sekizinci ayette. Hangi kavramla, hangi başlıkla ilişkilidir diyor. Baktığımızda burada şıklarda tevekkül, emek, ecel, sorumluluk var. Tevekkül, elimizden geleni yapıp sonucunu Allah'a bırakmak. Emek dediğimiz şey bu çabaydı. Allah'a çalışıp Allah'a bırakmak diyelim kısaca. Çalışıp Allah'a bırakmak. Ecel, insanın ömrünün son bulması. Ömrün son bulması. E, sorumluluk ise neydi? Yaptıklarımızın karşılığı. Üstlenilmesi de olabilir. Karşılığı diyebiliriz. E, o zaman e, hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. E, o zaman ben yaptım bu günahı. Yani e, dersek orada hani o sorumluluğu bir başkasına atmak yerine hani kendin yaptığını söylemen, itiraf etmen de e, bu cevabımız ayetten hareketle sorumluluk oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Ee, yukarıdaki cümlelerden kaçı yanlış kader anlayışını ifade eder diyor. Cümlelerde kaç tanesi, kaçı yanlış kader anlayışını ifade eder? Hani az önce söylemiştik, kader mahkumu e, gibi bazı söylemleri saymıştık size. Onların yanlış olduğunu söylemiştim. E, kaç tanesi yanlış anlayışı ifade eder diyor. Bir numarada ben kader mahkumuyum. Bu zaten var. Kader mahkumuyum. Hiçbir şeyi ben değiştiremiyorum. Kaderim böyle. Çalışsam da olmaz. Bak çalışıyor. Çalış, sen bir çalış bakalım oluyor mu olmuyor mu bir düşün. Çalışsam da olmaz diyor. E, bu da olumsuz. Kaderim çabalarıma bağlı. Burayı bir düşünelim. Bak burası farklı. Allah böyle takdir etmiş. Ben ne yapayım? Ee, sen önce bir yani rüzgarın önündeki yaprak gibi istediğin yere savrulmadığını bir bilmemiz gerekiyor. Ee, Allah böyle takdir etmiş. Ben ne yapayım? Ee, çaba göster. Bak kaderimiz çabalarımızla çabamıza bağlı değil miydi? Ne yapayım? Çaba göster. Bak burası da ne? Olumsuz. Kaç tanesi? E, kaçı yanlış kader anlayışını ifade eder demişti. Bir numaralı var, iki numaralı var ve dört numaralı. Kaç tane oluyor arkadaşlar? Üç tane yanlış anlayış var kaderle alakalı. Kaderim çabalarıma bağlı diyordu. Evet, sen ne kadar çaba gösterirsen, emek harcarsan karşılığını ona göre alırsın arkadaşlar. Ee, diğer bir sorumuzda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki ifadelerden hangileri yazılmalıdır? Aslında sorular birbirlerine benziyor. Ee, sınavda da bu şekilde gelir. Hani e, yani sorunun bir önceki şekli gelmezse bu şekilde gelebilir arkadaşlar. O yüzden hani dikkatinizden kaçmasın diye her türlü sorulara e, yer vermek istedim sizin için. İnsanlar bir varlık olmaları nedeniyle iyiyi kötüden ayırt edebilecek şekilde yaratılmıştır. Bu nedenle yaptıklarından sorumlu, sorumlu olurlar. İnsanın bu şekilde seçme hakkının bulunmasına ise nokta nokta adı verilir. Hangileri gelecekti boş bırakılan yere? Bakın burada iki tane boş bırakılan yerimiz var. İnsanlar nokta nokta bir varlık olmaları nedeniyle iyiyi kötüden ayırt edebilecek şekilde yaratılmıştır diyor. Şimdi tek tek yerleştirecek olursak insanlar canlı bir varlık. E burası oluyor nedeniyle. Daha sonra bu nedenle yaptıklarına sorumlu olurlar. İnsanın bu şekilde seçme hakkının bulunmasına ise sorumlu adı verilir. Bakın birincisi uyuyordu ama ikincisi uymadığı için burayı A seçeneği çiziyoruz. B seçeneğinde insan e, akıllı bir varlık olmaları nedeniyle iyi kötüden ayırt edebilecek. Ayırt edebilecek diyoruz. E, şekilde yaratılmıştır. Bu nedenle yaptıklarından sorumlu olurlar. İnsanın bu şekilde seçme hakkının bulunmasına ise e, irade adı verilir. Bakalım şimdi seçme hakkının bulunmasına ise E, irade adı verilir. Bu burada beklesin bir. Çünkü bu önemli arkadaşlar. Burası çünkü bizim cevabımız oluyor. Cevabımız Bursa ama diğerlerine de bakalım. İnsan güçlü bir varlık olmaları nedeniyle e, iyi kötüden ayırt edebilmek. Hayır, güçlü olmakla iyi kötüyü ayırt edebilmek aynı şey olmuyor. E, bu nedenle yaptıklarından sorumlu olurlar. İnsanın bu şekilde seçme hakkını bulmasına sabır. Hayır, e, bu denmez. E, tabii ki Denizli seçeneğinde ise insan hayırlı bir varlık olmaları nedeniyle iyi kötüden ayırt edebilecek şekilde yaratılmıştır. Bu nedenle yaptıklarında sorumlu olurlar. İnsanın bu şekilde insanın bu şekilde seçme hakkının bulunmasına ise tercih adı verilir. Ha, evet, belki tercih olabilir ama hayırlı da olmadığı için bunu da çiziyoruz. Bunu da çiziyoruz. Cevap Bursa arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. İnsanı diğer canlılardan ayırt eden en temel özellik akıl ve irade olduğunu hiçbir şekilde unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Ee, yukarıda verilen tanımlardan hangileri doğrudur demişiz. Ee, bakalım. Bir numarada külli irade. Allah'ın iradesidir. İki numara cüz'i irade, insanın iradesidir. Üç numara kader, Allah'ın her şeyi önceden bilmesi, bir ölçü ve plan çerçevesinde yaratmasıdır. Arkadaşlar bu çok e, hani e, bilgiye dayalı bir soru. Az önce sizinle paylaşmıştık tabii ki. Külli irade Allah'ın iradesidir. Evet, kül toplu anlamına gelir. Allah'ın iradesi. Evet, külli irade Allah'ın iradesidir. Cüz'i irade insanın iradesiydi. Allah'ın iradesi sınırlı mı sınırsız mı? Sınırsız. Allah'ın iradesi sınırsızdır arkadaşlar. İnsan iradesi cüz'iydi, bir parça demekti zaten. O Allah'ın iradesinden insana verilmiş olan küçük bir parça. İnsanın iradesi sınırlı. Dilediği her şey olmaz. Ama Allah'ın dilediği her şey olur. Kader dediğimizde hani e, kelime anlamı uyum, ahenk, e, düzen, ölçü, plan, biz bunları söylemiştik. Allah her şeyi önceden bilmesi, bir ölçü ve plan çerçevesinde bakın. Hani e, kelime anlamını bile bildiğimizde ortaya çıkarabiliyoruz. Yaratmak da burası kaza anlamına da gelir. E, ölçü ve plan çerçevesi diyoruz. Burada buna da baktığımızda bu da doğru. Şıklara baktığımızda ilk bir, iki, üç doğru olan seçeneğimiz Denizli. Yalnız iki hiç olmuyor. Çünkü diğerleri de doğru. Ve C seçeneği yine olmuyor bir ve üç. Çünkü hepsi bizim için doğru arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Ee, şimdi diğer bir sorumuza da bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi insanın sorumlu olduğu eylemlerden biri değildir diyor. Hani bizim sorumlu olduğumuz eylemler neler olabilir? Hani az önce örnek verdim. E, bugün çalışmam gerekiyordu, işe gitmem gerekiyordu, gitmedim. Bugün evde dinlen, yani yattım diyelim. E bunun karşılığı sorumlu muyum? Sorumluyum tabii ki. E, ama sorumlu olamadığım bazı şeyler de var. Mesela eş seçimi. Bundan sorumlu muyum, değil miyim? İyi bir eş de tercih edebilirim, kötü bir eş de. Bunu ben yapabilirim. Bundan sorumluyum. Bize sorduğu şey değildir diyor. Hani hangisinden biz e, sorumluyuz veya değiliz, olmadığımızı soruyor. Meslek seçimi. E, benim ailem doktor olmamı istiyordu ama ben e, hukuk okumak istiyordum. Sen gider hukuku okursun, sen tercih edersin. Anne baba seçimi. Sen hangi anne babada doğacağını seçemezsin tabii ki. Bu senin, işte burası senin e, elinde olmayan, sorumlu olmadığın yer. E, Denizli'ye geldiğimizde din seçimi diyoruz. Din seçimi de sen akıl ve iradeni kullanabilecek yaşa geldiğinde e, istediğin dini seçebilirsin. Bunda e, seçtiğin dine karşı olarak da sen sorumlusun. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar burada da. Şimdi soru çözümümüzü burada bitirdik e, ve bugün bu videomuzda sizinle ha, neler öğrendik e, özetini yapalım. Arkadaşlar akıl, e, irade, e, akıl ve iradenin sonunda bize bir sorumluluk getirdiğini, e, onlar e, akıl ve irademizle yaptıklarımızın sonucunda bize bir sorumluluk getirdiğini öğrendik. İnsanın özelliklerini, yani akıl ve irade sahibi olduğunu, vahye muhatap olduğunu, insanın özgür olduğunu, e, bu gibi özelliklerini öğrendik. İrade çeşitlerini, bakın burası çok önemliydi. İrade çeşitlerini öğrendik. Külli irade, cüz'i irade e, ve konu ile ilgili örnek ayetler. Yani akıl, irade, sorumluluk gibi e, kavramlarımızla alakalı e, ayetlerimizi gördük. Mesela Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde e, akla vurgu yapmaktaydı. İnsanı düşünmeye teşvik etmekteydi. Kaderle ilgili yanlış söylemler vardı. Kara bahtım, kör talihim gibi mesela. E, ve bu konuyla alakalı bugün soru çözümü de yaptık. Hani birkaç tane sorumuzu çözdük. E, konularımız daha iyi pekişsin diye arkadaşlar. Ve bugün de e, bugünkü videomuzun sonuna da geldik. Ha, anlayamadığınız yerler olursa e, dönüş yapabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.